Merhabalar. Gül Yüzlülerin Şevkine Gel, Nüş Edelim Mey adlı eser üzerinde çalışma yapacağız. Do ile başlıyor eser. Yavaş yavaş üfleyeyim. Burada Re'de çarpmalar yapıyorum. Böyle yapabilirsiniz. Buradan çarpma alabilirsiniz. Fa'lar natürel. Si'lerde segah si kullanılıyor. Zaten Bayati makamının kendi içerisinde de segahlar, segah si'ler kullanılır. Makam üzerinde Bayati makamı inici çıkıcı bir makamdır. Bundan da bahsetmiş olalım. Nazariyat tarafında da <clears throat> kullanılan bilgiler bunlar. Sonrasında ikinci portrede yani bir denilen dolapta dönüyoruz, başa dönüyoruz ondan sonra. Birinci kısım böyle. Sonra şu an birinci portreden başlayıp ikinci dolaba gireceğim. İkinci kısım böyle. İşret edelim yari leşimli kısmı. Evet. Baştan alıp ikinci kısmı tamamlayacağız. Sonrasında bu kavli sura şeklinde devam ediyoruz. Röpriz var. Başa dönüyoruz tekrar. Devam eden kısmında Eserimiz bu şekildeydi. İyi çalışmalar.